1939 yılı öncesi, tarih 23 Ağustos 79. Pompei'de Roma İmparatorluğu hüküm sürmekte. İmparatorluğun başında ise tarihin gördüğü en gaddar ve en sapık hükümdarlardan biri olan Caligula var. İmparator Caligula kendi kız kardeşine bile aşık olarak en büyük günahlardan birini işliyordu. Halkın ise ondan geri kalır yanı yoktu. Pompei'nin dört bir yanı genel evlerle çevriliydi. Eşcinseller en görünür yerlerde ilişkiye giriyor ve bu durum oldukça normal karşılanıyordu. Nüfusun %60'ı asil halktan, %40 ise kölelerden oluşuyordu. Asiller müthiş bir zenginlik içindeyken köleler sefalet içindeydi. Rivayetlere göre asiller öyle sapıtmıştı ki önce yemek yer, ardından yediklerini kas tüylerini kullanarak kusarlardı. Nedeni ise daha fazla yemek yiyebilmek ve yemek zevkinden sonuna kadar faydalanmaktı. Felaket günü gelip çatmıştı. O gün şehirde normal hayat devam ediyordu. Ama aynı zamanda o gün hava her günkünden biraz daha boğucuydu. Üstelik çok hafif bir deprem olmuş ama önemsenmemişti. Deprem aslında felaketin habercisiydi. Biraz sonra kül yağmuru başladı. İnsanlar önce umursamadı. Belli ki yaşlı Vezüv daha önce de böyle faaliyetlerde bulunmuştu. Ama bu seferki geçmedi. Bir türlü bitmek bilmedi. Paniğe kapılanların bazıları limana doğru koşmaya başladı. Bir kısmı ise kendini evine kapadı. Limana doğru koşanları kötü bir sürpriz bekliyordu. Deniz kabarmıştı. Azgın dalgalar gemileri lavlara doğru atıyordu. Zaten gökten de iri kum taneleri şeklinde kızgın taşlar yağmaya başlamıştı. Evlerine sığınanlar ise yoğun kükürt dumanından boğulmamak için kendilerini dışarı atmakta, bu defa da üzerlerine yağan taşlarla helak olmaktaydılar. İlk kayıplar yere düşen gaz yüklü siyah taşların patlamasıyla verildi. Gökyüzü kararmıştı, göz gözü görmüyordu. Tüm şehrin yok olması birkaç saat sürdü. Korkunç felaketten kimse kurtulamadı. 18 kilometrelik bir alan içerisindeki Pompei lavlar altında kalmıştı. Pompei'nin 16 bin kişilik nüfusunun büyük bir bölümü taş olmuştu. Lavlar Pompei'yi yok etmiş ve taş kesmişti. Bugün o insanların günlük yaşayışlarını yeni kurulmuş bir film seti gibi görebilmekteyiz. Ocaktan indirilmemiş bir domuz, fırından çıkarılmamış ekmekler, sırtlarındaki mücevher çuvalıyla sokak kapısını açmaya çalışırken yığılıveren kadın ve erkekler. Kiminin başı ellerinin arasında, kimi çocuğuyla kaçma derdinde. Tüm zenginlikler, makamlar, güzelliklerle birlikte Pompei'nin insanları taş oldu. O insanlar bugün İtalya Açık Hava Müzesi'nde sergileniyor. Jeologlara göre halkın ölüm sebebi kükürt gazı. Taşa dönmelerinin sebebi ise yanardağın püskürttüğü volkanik tozun sertleşmesi. Bu lavlar kalıp oluşturmuş, zamanla içerideki vücut çürümüş fakat kalıp aynı kalmıştır. İtalyan bilim adamları şimdi antik Roma kenti Pompei'de adeta alçıdan kalıba dönmüş insan iskeletleri üzerinde ilginç bir çalışma gerçekleştiriyorlar.